Aldım. Böyle. Yok böyle. Of be. Hop. Hop aldım be. Güzel boy. Güzel boy. Güzel boy.
Tamam.
Volkan Bey.
Efendim.
Bugün ne yapıyoruz abi?
Abi bugün gizli bir turna göletine gidiyoruz. Gölcüğe. Doğru yere gidebildiğimizden emin olmak için şu an konuma bakıyorum. Sanırım doğru gidiyoruz.
Merhaba. Bugün çok farklı bir etkinlikle geldik aslında. Keşif yapmayı düşünüyoruz. Büyük balık olduğunu hissediyor mu diyeyim, düşünüyor mu diyeyim, yoksa yukarıdan gelen bir bilgi mi var <laughs> diyeyim, ne diyeyim bilemedim abi.
Yani vardır diye tahmin ediyorum. Yukarılardan gelen.
Bir karar var bence. Aynen. Bakalım buralardan istediğimiz verimi alamazsak yani bir deneyeceğiz. Ondan sonra olmadı şeye gideceğiz. Normalde hep tuttuğumuz bir gölet var.
Evet, bizi boş çevirmeyen göletimize.
Oraya geçeceğiz.
<laughs>
Orada bir hani hiç yoktan balıksız dönmeyelim diye bakabiliriz. Hiçbir şey olmasa bile gittiğimiz yer çok güzel. Harika bir göl var böyle orman içinde, ıssız bir yerde. Çok güzel bir bölge yani, bakar mısınız? Kimseler yok. Sessiz sakin bir yer. Arkadaşlar doğa böyle şu anda. Hiç turna merası der misiniz buraya, bir bakın. Pek alışık olduğumuz turna meraları gibi değil. Daha çok böyle az önce Volkan abiyle onu konuştuk. İşte Almanya'da, Belçika'da, Fransa'da paralı balık gölleri var. Belli bir para veriyorsunuz. O ücret karşılığında geliyorsunuz buralara. Balık tutuyorsunuz. Onun gibi bir yer. Volkan abi ilk atışını yaptı. Ben de başlıyorum şimdi.
Evet dostlar, takip gördüm sanki. Halüsinasyon görmüyorsam eğer. Şimdi su biraz derin. Derin olduğu için bu sığ dalarlı rapala çok çalışmayabilir burada. O yüzden kaşık atmak istiyorum bakalım. Benim en eski videolarımda bir tane 1 metrelik turna avım var. <coughs> O 1 metrelik turna avında kullandığım bir kaşık var. Fladen Nidingen olması lazım. Dibi taramam gerekiyor. Şu benim yadigarı emektarı takıyorum. 8 gram olması lazım. Şöyle bir kaşık. Bu arada biraz sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Daha yeni uyandık sayılır. Olmuştur bayağı oluyor. Şurada harika bir oynak oldu. Kaşığı attım, dibe batmasını bekledim. Çekiyorum şimdi, heyecan dorukta bakalım. Umarım tekrardan bir saldırı yapar ya. Harika bir oynak yaptı. Aldım. Oo. Oo, güzel boy be. <laughs> Gel bakalım. Açık açık. Küçükmüş ya. Biraz yandan yemiş abi, o yüzden. Küçükmüş. Hoppala. Dur dur dur. Seveceğim seveceğim lan, kaçma kaçma, seveceğim. Seveceğim, sonra bırakacağım zaten seni. Bekle. <laughs> Ben bulurum seni. Buldum seni. Burada bile buldum seni. Burada bile buldum seni. Şuna bakın. Şuna bakın, şuna bakın. Kaç santim? 25. Ya nereden baksanız 45-50 santim balık. Öpeyim seni. Dur, dur, öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Vallahi ısırmayacağım, öpeceğim. Oh, özledim sizi be. Tamam sanırım. Hadi bakalım gitti. Tam solungacın altından girmiş arkadaşlar. Ben de balık yan yan geldiği için büyük bir şey sandım. Kalama da aldı bayağı yani. Oynak muhtemelen oynağı bu yaptı. Oynağını oraya attıktan 3. atışımda aldım. Attıktan sonraki. Yalnız güzel beslenmiş. Yani diğer barajlarda tuttuğum turnalar bu kadar böyle besili değildi. Burada neyle besleniyorlar, ne yiyorlar bilmiyorum. Muhtemelen yamyamlık yapıyorlardır zaten. Başka balık görmedim burada ben.
Kasna var mı yok mu bilmiyorum. Muhtemelen birbirlerini yiyorlar. Evet arkadaşlar, oynakları takip etmeniz çok önemli. Ve soğuk havalarda balığı biraz derin suda aramanız gerekiyor. Bir de çok ses çıkarmamanız lazım. Bugün normalde balık olmayacak sanıyordum. Ne yalan söyleyeyim, balık çıkmayacak sanıyordum. Hatta bu videoyu belki size atmam diye düşünüyordum. Balık çıkmazsa diye. Ama bir tane de olsa balık aldık. Ve güzel bir doğa var. Çok ıssız, sakin, sessiz bir yer. Kendimi böyle gerçekten hani yabancı ülkedeki cennet göllerden birinde hissettim. Diyeceksiniz Türkiye'de cennet göl yok mu? Var. Çok var fakat insanlarımız hep pislettiği, kirlettiği için oradakilere cennet göl diyorum. Yoksa burada yabancı ülkeden çok güzel göller var yani. Karadeniz'de, Kanada'yı aratmayan göller var bir sürü, yok değil. Dereler var, nehirler var. Ama biz çok kirletiyoruz. Her gittiğimizde çöp bırakıyoruz. Tuttuğum balık çok güzeldi ya. Böyle ısırasım geldi onu. Bayağı kilo almış, biraz beslenmiş güzelce. Tombul tombul bir şey olmuş böyle. Zaten artık çiftleşme dönemleri yaklaşıyor. O yüzden 60 santim altı balık asla almam. 15 Aralık tarihinde turnanın avlanma sezonu bitiyor. Artık yumurta dökme dönemi başlıyor arkadaşlar. Ta 1 Nisan'a kadar avlamayacaksınız. Balığa da şans tanıyın. Büyüsün, üresin. Ki daha keyifli avlar yapabilirsiniz yani. Arkadaşlar burada kasna olduğunu düşünüyorum ben Taptus kefali. Şimdi Volkan abiye de sordum. Var dedi ama o tutmadı hiç burada herhalde kasna. <clears throat> Ama yani turnaların illa beslendiği farklı bir yem balığı vardır diye düşünüyorum. Ki bayağı da oynak oluyor. Kasna olma ihtimali de var o oynakların bazılarının. Şimdi bakalım kasnaya deneme yapacağım. Ne atacağız kasnaya? Meps atalım bakalım. Belki Meps'e turna da gelir. Yani yamyamlık yapsalar burada, sırf yamyamlıkla beslenseler, birbirlerini yeseler, sanırım burada başka turna kalmaz zaman içinde yani. Bir tanesi yaşar en son. Çünkü arkadaşlar bir turna kendi boyunun %70'i kadarını yiyebiliyor. Yani 100 santimlik bir turna 70 santimlik bir turnayı yutabiliyor arkadaşlar. Çok güzel yüzüyor ya. Gözüküyor mu bilmiyorum ama baksanıza şuna. Bakın.
Ben aldım arkadaşlar. Daha yeni geldim. Yeni geldik. Yine mi bebek ya?
Yine aynı bu.
Yine aynı bu. Yine kardeş ya. Hepsi birbirinin kardeşi. Yine bebek. Diğerinden daha küçük bu. Dur aşkım dur. Hay kurtuldum. Öpeceğim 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 sonra salacağım bekle. Öpeceğiz öpeceğiz salacağız öpeceğiz öpeceğiz salacağız bakın. Şöyle bir bebecik. Hiç balık çıkmaz diye kaydı açmamıştım ama yine ikinci atışta aldım bak. Bakalım. Vallahi kafasına attım hayvanın. Küçük bir şey ama ya, aynı boy yine. Hatta daha küçük be, bu ne? Ana şuna bak. Şeker ya, jelibon. Sen gel bakalım lan. Sen ne yapıyorsun böyle? Her şeyi atlıyorsun. Artistlik yapıyorsun. Ha? Sen ne yapıyorsun lan böyle? Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Büyü de gel. Vallahi manyak bunlar ya. Psikopatlar ya. Tam attım. Şeyi kapattım. Çekeceğim. Atladı. Kaşıklar düşerken böyle yalpalıyor ya Volkan abi. Seviyorlar demek o görüntüyü. Genelde Türkiye'de düz çekiyorlar abi kaşığı. Ben öyle yapmıyorum. Bazen mesela böyle aksiyon veriyorum. Sonra bırakıyorum, tekrar düşüyor dibe. Sonra tekrar çekiyorum falan. İlginç. Farklı farklı şeyler yapıyorum. Allah Allah. Yavrular kıyıda abi. Büyükler. Şunların küçüklüğüne baksana ya. Jelibon resmen. Şuna bakın. Koş. Yavrular kıyılara yakın. Büyükler derinde herhalde. Anlamadık biz de ya. Arkadaşlar şuralar hep otluk. Böyle 1, 2, 3, 4 tane su bitkilerinin böyle öbekleri var. Onların arasına atınca kaşık böyle batarken görüp atlıyorlar herhalde. Ya bakın 15 dakika içinde 3 tane balık aldım. Ama küçük istemiyoruz ya. Küçükleri yaralamak istemiyorum. Aynı boy abi. Oğlum psikopat mısınız lan? Ama sen kötü yutmuşsun yavrum onu ya. Niye böyle bir hata yaptın? Solungaçta. Anam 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 dur dur bebeğim. Dur bebeğim, kurtaracağız seni.
Solungaçta abi. Zaten kancaları. Zarar vermek istemiyorum sana. Abi şöyle yapacağım. En zararsız yöntem böyle olacak. Bir aç. Aç ağzını. Heh. Bu biraz suyun dışında kaldı arkadaşlar. O yüzden şöyle sallıyorum ki oksijen girsin yüzüne direkt. Yüzüne diyorum, solungaçlarına. Böyle durumlarda arkadaşlar siz de sahtenizi çıkartın. Balığı daha sağlıklı bir şekilde iade etmek için direkt sahteyi farklı ağzından doğru çekseydim, yani ağzından çekseydim şöyle. Yine solungaçlarına takılacaktı orada sahte. Kancalar girecekti yine solungacına. Hele orada biraz çırpınsaydı iyice solungaçları parçalanırdı. Zarar görürdü bayağı. O yüzden böyle yapmayı tercih ettim şu anda. Evet, size şurayı göstermek istedim. Şunun güzelliğine baksanıza ya. Eskiden su altındaymış burası. Muhtemelen. Şunlar hep su bitkisi. Sonra da böyle saç gibi, sakal gibi olmuş burada. Ağacın sakalı olur mu demeyin, oluyor. Şimdi buranın su dolu olduğu zamanı bir tahmin edin. Şöyle gözünüzde hayal edin. Şuraların su dolu olduğu. Şurada yatan turnanın haddi hesabı yoktur diye düşünüyorum. Şunların altında yatan turnaların. Pusan, pusuda bekleyen turnaların. Yayınların haddi hesabı yoktur yani. Ben turna olsaydım şurada yatardım. Buna bakar mısınız? Nasıl büyümüş? Harika ya. Şu rezalete bakar mısınız ya? Hadi ağla, avlanıyorsun. Tamam, onu anladım. Okey. Ama bunu niye burada bırakıp gidersin abi? Hı? Şimdi bu burada duracak. İleride su yükselecek böyle. Zaten yükseliyor. Şu ağaçlara bakın. Su yükseliyor. Sonra buna küçük balıklar takıla takıla ölecek. Çok duyarsızsınız abi. Çok bilinçsizsiniz yani. Bilinçten de öte bunu her insan düşünebilir bence. Zor gelmemeli. Ama işte bana dokunmayan yılan bin yaşasın hesabı. Şuna baksanıza ya, bu su da açıldı mı böyle? Bir sürü küçük balık bununla heba olacak. Ölecek gidecek ya, yazık. Yazık ya. Yengeçler. Büyük balık takılır ölür.
Yani yapmayın arkadaşlar şunu. Hadi ağla avlanıyorsun. Tamam, belki gerçekten ihtiyacın var. Yani gerçekten balıkla karnını doyurman gerekiyor. Ama şunu yapma. Al bunu götür. Geri götür yani. Tahminimce buradan dereden karşıya geriyorlar bunu. Ne var ne yoksa alıyorlar. Bakın göl burada. Şurada bir su birikintisi kalmış. Burada balık varsa eğer bunları tutup gölete atalım, kurtaralım balıkları. Var mıdır ki? Eğer varsa yani bütün günümü buraya verebilirim şu an varsa. Şöyle bakıyorum bir oynak falan var mı diye. Evet, yavaştan gideceğiz arkadaşlar. Çok büyük balık yok. Hep küçükler, bebecikler var. Onların da ağzına zarar vermek istemiyoruz daha fazla. Büyük balık sanırım çok derinde yani. Biz bulamadık daha büyük balıkları. Şöyle son kez size manzarayı gösterip artık videoyu sonlandırmak istiyorum. Güzel manzara eşliğinde oldu. Bayağı harika görüntüler oldu. Büyük balıklar yine gösteremesek de. Kendinize çok iyi bakın. Başka avlarda görüşmek üzere.